Ben Türkiye'nin eniyiemlakçı.com diye sayfa yapan, bu sayfayı yapıyorsanız kendinize güvenmeniz gerekir. Yani yarın öbür gün biri çıkar. Hayır, en iyi emlakçı sen değilsin diyebilir. Buna verecek cevaplarınız olmalı. Tabii cevap vermeyi hak eden biri söylüyorsa. Arkadaşlar, Türkiye'nin en iyi emlakçısı benim. Bunun sebebi mesleki bilgilerimin sonsuz ve engin olması değil. Bilhakis sosyoloji, psikoloji okumamız, kendimizi tarih ve sosyal alanda yetiştirmemiz, esnaf ve ticaret kökenli olmamız, Tahtakale'de, İstoç'ta yıllarca plastik ham madde ticareti yapmamız, insanların para karşısında girdiği ve girebileceği tavırları önceden sezinleyebilmemiz, kim ne yapar önceden bilerek, tedbir alarak süreçleri tamamlandırmamızdır. En iyi emlakçı derken <clears throat> benim yaşım 52 oldu artık. Eğer en iyi emlakçı olmasam bugün WhatsApp gruplarında soteye yatmış onlarca emlakçıyı elimde, yani insan içine çıkmayacak doneler elimde. Hatta orada yazan birçok insanı da. İçeriden komşularımdan biri bana dedi ki, abi boş ver dedi ya. Bazen dedi sen de bilmez misin, havuzun dışına çıkıp havuzdaki balıkları izlemek lazım. Bir yıldır falan uyguluyorum bunu. Havuzun dışında olduğumdan beri o kadar rahatım ki, o kardeşimiz de kendi sektöründe duayenlerden birisi. Bazen koçluk almak iyidir. İşte ben de nasıl bu arkadaşımdan koçluk alıp kafamı rahat ettirdiysem emlak konusunda koçluk veriyorum. Ne yapıyorum? Sabırlı bir arkadaş mısındır diyorum. Sabırlı birisinizdir diyorum ev sahibine. Evet diyorum. O zaman bitti, evini satacağım. Ve sana raporlayacağım doğru raporlarla. Piyasada, ülkede her şey yolundaysa, havalar bir tık iyiyse, Türk halkının değişik motivasyon kaynakları var. Bunlardan biri de güneşin çıktığı mevsimler. Burada herkes değişik bir ruh haline bürünüyor ama bu kışın malınızı satamayacağımız anlamına gelmesin. 85 milyonluk kalabalık bir ülkeyiz. Kimin ne yapacağını 10 dakikalık bir sohbet sonucunda sezinleyebiliyorum. Sizin en büyük artınız, sizi meşgul edecek yüzlerce insandan ben bir eleme yapıyorum ve karşınıza en iyi teklifi getiriyorum. Eniyiemlakçı.com doğru bir sayfadır. Türkiye'nin en iyi emlakçısı benim, ikincisinin de soyadı Yörükoğlu. Hoşça kalın.